Fenerbahçe kalesi emin ellerde. Her iki oyuncuyla da yollar ayrılacak yeni sezonda. Bir biyonik adam diyebiliriz Oosterwolde'ye. Ben Skriniar'ın Fenerbahçe'de kalacağını buradan müjdeleyebilirim. Tamamen futbola odaklandığı zaman, sahaya odaklandığı zaman neler yapabileceğini hepimiz görüyoruz.
Uğurcan Çakır'ı görmek ister miydin Fenerbahçe kalesinde? İrfan 25 muhabire hoş geldin.
Hoş bulduk.
Diego Carlos'la başlayacağım. Çok fazla soruluyor. Sahalara geri döndü, yani antrenmana çıkmaya başladı ama ne zaman ilk 11'de göreceğiz?
Aslında ilk 11'de görünmek için biraz daha zamana ihtiyacı var. Zaman artık kalmadı ama şöyle söyleyeyim, ciddi bir sakatlık yaşadı Diego Carlos. Son 4 haftadır aslında takımla birlikte çalışmalara başladı. Ancak yabancı kontenjanı %100 hazır olmadığı için, fiziksel olarak hazır olmadığı için, sakattan yeni çıktığı için yabancı kontenjanına takıldı ve teknik heyet onu ona göre vermedi. Şu anda oynayabilecek düzeyde, birkaç antrenmandır, geçmiş antrenmanlarda koruyucu bir dizlikle antrenmanlara çıkıyordu. Artık onu da çıkardı. Şimdi Diego Carlos hazır. Teknik heyet görev verirse forma giyebilir düzeyde. Ben Kayserispor maçında kadroda olmasını bekliyorum. Ancak ilk 11 oynar mı? Bence ilk 11 oynamaz. Çünkü dörtlüye döndükten sonra da zaten o bölgede Skriniar Çağlar ikilisini değerlendiriyor teknik direktör Jose Mourinho. O yüzden Diego Carlos'un belki son haftalara doğru eğer bir sakatlık veya cezalı olması durumunda ben 11'e döneceğini düşünüyorum. 1-2 maçta belki oynar ama kalan 7 maçta ben Diego Carlos'un 11'de oynamasını açık söyleyeyim beklemiyorum.
Diego Carlos gelmeden önce de işte çok fazla sakatlanıyor gibi söylemler çıkmıştı. Burada bir planlama hatası olduğunu düşünüyor musun Diego Carlos transferinde, yoksa tamamen şanssızlık olarak mı değerlendiriyorsun?
Orada bir şanssızlık olarak değerlendiriyorum. Çünkü sakatlık yaşadığı bölge daha önce o bölgeden yine sakatlık yaşamadı. Aslında çok daha ciddi bir sakatlık olma ihtimali söz konusuydu. Korkmuştu Fenerbahçe sağlık heyeti. Çünkü o gün maçtaydık biz. Acaba yine çapraz bağ sakatlığı olabilir mi diye düşünüyorlardı. Ama yani kötünün iyisi diyebiliriz. Ama devre arasında baktığın zaman fazla yararlanmadı. Sadece 3 maçta forma, evet 3 maçta oynadı.
Hiç yararlanamadı desek yeridir.
Yaklaşık 80 dakika gibi bir süre alabildi. Ki Diego Carlos'un aslında Skriniar Diego Carlos stoper tandemi planlanıyordu. Hedef buydu. Ancak bu plan Diego Carlos'un sakatlığı nedeniyle gerçekleşmedi. Bu sezon özelinde de Diego Carlos'un ben kalan 7 maçta dediğim gibi çok fazla forma giyeceğini düşünmüyorum.
Peki Oosterwolde, o da sosyal medya hesaplarından da paylaşıldı. Artık takımla beraber çalışmaya başladı galiba, değil mi?
Evet, 9. haftada Samsun yok, takımda değil, saha koşularına başladı. 9. haftadaki Samsunspor maçında sakatlık yaşamıştı. Çapraz bağ sakatlığı yaşamıştı ve Kasım ayında da 8 Kasım gibi çapraz bağ operasyonu geçirdi. Aslında biliyorsun çok ciddi bir sakatlıktır ve bu sakatlık dönüşü, oyuncuların sakatlık sonrası dönüşü uzun olabiliyor. Ama Oosterwolde olunca biraz daha erken döndü diyebiliriz aslında. Beklenenden daha erken saha koşularına başladı. Bu da başarılı bir rehabilitasyon süreci geçirmesi, Oosterwolde'nin fizik yapısının güçlü olması, bireysel çalışmalarını aksatmaması ve neredeyse salonda gününü geçirerek 5 ay gibi kısa bir süre içerisinde saha koşularına başladı. Mayıs ayının sonu itibariyle de takımla birlikte çalışmalara başlamasını bekliyoruz. Tabii Oosterwolde'nin zaten lisansı Dondurulmuştu. Şunu söyleyelim, sezon başı kampında %100 hazır bir Oosterwolde olacak. Geçen sezonda aslında biliyorsun bir menisküs ameliyatı geçirmişti. Derbide oynayıp oynamayacağı işte sezonu kapattı deniliyordu. Ama yine dediğim gibi o süreci, yani fizik yapısının güçlü olması, başarılı bir rehabilitasyon süreci geçirmesi, geçen sezon derbide de oynamıştı. Bir biyonik adam diyebiliriz Oosterwolde'ye. Bu kadar ciddi bir sakatlık yaşamasına rağmen kısa sürede saha koşularına başladı.
Hı hı.
Belki şunu söyleyeyim, lisans falan dondurulmamış olsaydı ligin son haftalarında belki de forma giyebilecek düzeye de gelebilirdi Oosterwolde, onu da söyleyeyim.
Evet, yani hakikaten fizik olarak bayağı güçlü bir futbolcu. Çabuk dönüyor sakatlıktan. Önümüzdeki sezon Fenerbahçe muhakkak, yani Fenerbahçe'nin önemli oyuncularından birisi olacaktır diye düşünüyorum.
Şöyle söyleyeyim satılmazsa.
Satılmazsa tabii.
Çünkü ilgilenen kulüpler var. Feyenoord kulübü ciddi olarak ilgileniyor. Aslında sakatlık yaşamasaydı belki devre arasında satılacaktı. Çok ciddi transfer teklifleri de vardı Oosterwolde'ye. Sezon sonunda da tabii oyuncunun nasıl döneceğini mutlaka ilgilenen kulüpler onu masaya yatıracaktır.
Takip ediyordu.
Ama yine teklif gelme ihtimali oldukça yüksek bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim Fenerbahçe adına.
Peki defans hattından devam edelim. Skriniar. Skriniar'da pazarlıklar nasıl ilerliyor şu an?
Ben Skriniar'ın Fenerbahçe'de kalacağını düşünüyorum. Hatta şöyle söyleyeyim. Skriniar Fenerbahçe'nin yeni sezondaki ilk transferi olacaktır. Burada mutlu. Fenerbahçe'de oynamaktan mutlu. Burada Fenerbahçe'nin lider oyuncularından bir tanesi oldu. Gelecek sezon bir takım kaptanlığı verilerek Skriniar ile ben sözleşme uzatılacağını, yani sözleşme yapılacağını düşünüyorum. Kulübüyle de görüşmeler devam ediyor. Kulübü de yeni sezon kadro planlamasında düşünmüyor. Skriniar oraya gitmeyi düşünmüyor. Sezon sonunda menajeriyle masaya oturulacak. Ben Skriniar'ın Fenerbahçe'de kalacağını buradan müjdeleyebilirim.
Peki. Uğurcan Çakır meselesi geçtiğimiz hafta çok fazla konuşuldu. Kesin gözüyle bakan gazeteciler de vardı, yorumcular da vardı. Ama Ali Koç ve Ertuğrul Doğan'ın yapmış olduğu telefon görüşmesinde Ali Koç'un Uğurcan Çakır'a karşı bir ilgisinin olmadığı ortaya çıktı. Bir sürpriz olur mu bu transferde, yoksa Fenerbahçe'nin kesin ve net bir şekilde Uğurcan Çakır'a bir ilgisi yok?
Ben ilgi olduğunu söylemiştim ama benim düşüncem bir yabancı kaleci olacağı yönündeydi. Yani bunun içinde bazı yabancı kaleci isimleri geçiyor. İşte Perri ismi geçiyor. Fenerbahçe'nin ilgilendiği bir kaleci. Hatta Mourinho oyuncunun da görüşüp Mourinho faktörü nedeniyle de Fenerbahçe'nin teklifine de sıcak baktığı yönünde yabancı basında da haberler yer almıştı. Benim düşüncem yabancı bir kaleci ve İrfan Can Eğribayat'la yola devam edileceği yönünde. İrfan Can Eğribayat'la da bir sözleşme yenilenecek. Onun yıllık ücretinde iyileştirme yapılarak ona tekrar Fenerbahçe'de işte kariyerini devam edeceğini söyleyelim. Yani çünkü Fenerbahçe'de aslında bir yıllık sözleşmesi var ama düşük ücret alıyordu. Onda sözleşmesinde iyileştirme yapılacak. Diğer taraftan Uğurcan Çakır için şunu söyleyebilirim. Uğurcan Çakır Fenerbahçe'nin bilgisi vardı ancak Fenerbahçe'de Sayın Başkan Ali Koç'un da ifade ettiği gibi Fenerbahçe şu aşamada Uğurcan Çakır'ı transfer etmeyi düşünmüyor. Zaten Sayın Ertuğrul Doğan da ifade etti. Uğurcan Çakır dedi İstanbul takımlarına gitmeyecek sözünü söyledi. Bir sürpriz olacağını ben düşünmüyorum. Fenerbahçe'nin şu anki planlamasında Birinci kaleci yabancı kaleci, ikinci kaleci olarak da İrfan Can Eğribayat'la yoluna devam etmek. Burada da tabii Hırvat kaleci Dominik Livakovic'in geleceği ne olacak diye soruluyor. Livakovic'in hedefi Avrupa'nın 5 büyük liginden birisine gitmek. Menajer aracılığıyla gelen teklifleri değerlendiriyor.
Son maçta çok da iyi bir performans sergiledi Sivas maçında.
Şunu söyleyeyim, eğer iyi bir teklif gelirse Fenerbahçe bonservisiyle oyuncuyu gönderebilir Livakovic'i ve belirlenen teklif işte 10 milyon euro seviyelerinde bir teklif gelirse Fenerbahçe bu teklifi değerlendirebilir diye değerlendirebilir. Samsunspor maçında gerçekten Fenerbahçe'yi, işte Sivasspor maçında gerçekten Fenerbahçe'yi ipten aldığını söyleyebiliriz.
Sivas. Evet.
Fenerbahçe'yi kurtaran isimdi aslında.
Hele Manay'ın çıkardığı bir tane kafası var.
Tabii kafa vuruşu var ve de ilk yarım saatte 3 tane kurtarışı var.
Acayipti.
Gerçekten müthiş bir dönüş yaptı. Aslında sakatlığı sonrası ilk maçta Samsunspor maçında oynamıştı. Daha sonra işte Hırvatistan milli takımında müthiş bir performans ortaya koymuştu. Sonra yedek beklemişti Bodrum maçında. Ardından son iki maçta da yine ilk 11 oynadı. İrfan Can Eğribayat'ın hem hastalığı hem de sakatlığı nedeniyle. Aslında Fenerbahçe kalesi emin ellerde. Onu söyleyeyim. Kim oynarsa oynasın birbirini aratmıyor. Livakovic sakatlandı. İrfan Can Eğribayat girdi. Onu performansıyla onu aratmadı. Ardından da İrfan Can Eğribayat'ın yokluğunda da Livakovic gerçekten müthiş bir performans ortaya koydu ve Fenerbahçe'nin şampiyonluk yarışı içerisinde tuttuğunu söyleyebiliriz.
Uğurcan Çakır'ı görmek ister miydin Fenerbahçe kalesinde?
Bu aslında şöyle söyleyeyim.
Ya da ister misin diyeyim. Sonuçta bitmiş bir şey yok, her an her şey olabilir transferde.
Şöyle söyleyeyim, çok iyi bir kaleci Uğurcan Çakır. Yani bence şu andaki Türkiye'nin en iyi yerli kalecilerinden arasında ilk 3 içerisinde söyleyebiliriz. Hatta ilk sırada söyleyebiliriz. Dolayısıyla Fenerbahçe'de Uğurcan Çakır'ı görmek isterim. Neden? Çünkü Uğurcan Çakır hem Galatasaray'ın da ilgisi var ona, oyuncuya. Hem böyle önemli bir yerli kaleciyi kalende tutmak ve kaleciyi yerli yaparak da aslında yabancı kontenjanı diğer oyuncu kontenjanı diğer mevkilerde kullanabilirsin. Bu anlamda ben görmek isterdim.
Peki. Forvet hattıyla devam edeceğim. Yani önümüzdeki sezon, gelecek sezon Fenerbahçe'nin forvet hattı planlaması nasıl olacak sence? Birinci sorum bu. Onunla bağlantılı bir de Osimhen'i sormak isterim sana. Fenerbahçe'nin Osimhen'le ilgilendiği, menajerler araya soktu ama direkt olarak red yediği yönünde haberler çıktı. Bu haberlerin doğruluk payı nedir? Fenerbahçe'nin Osimhen'e bir ilgisi var mı?
Şunu söyleyeyim. Şimdi Fenerbahçe forvet hattında önemli bir değişiklik yaşanacak yeni sezonda. Fenerbahçe'nin Cenk Tosun'la, fazla forma şansı bulamayan Cenk Tosun'la ve sezon sonunda sözleşmesi biten ve 39 yaşına giren, yani 39 yaşındaki Dzeko ile yollarını ayırmasını bekliyoruz. Her iki oyuncuyla da yollar ayrılacak yeni sezonda. Şimdi Talisca kaldı. Talisca ve En-Nesyri kalacak. Hatta En-Nesyri'ye de eğer iyi bir teklif gelirse, yüksek bonservis bedelli ki sezon başında böyle teklifler gelmişti, devre arasında böyle teklifler gelmişti. 35 milyon euro gibi özellikle Arabistan kulüplerinden teklifler gelmişti. Yine aynı şekilde sezon sonunda bu şekilde teklif gelirse Fenerbahçe değerlendirmeyi düşünüyor En-Nesyri'ye gelen teklifleri. Diğer taraftan ise forvet hattına da yıldız kadrolar, yıldız isimler kadroya katmayı planlıyor ve güçlü bir forvet hattı oluşturmayı hedefliyor Fenerbahçe. Bunun için bazı isimler gündemde. Brentford'da forma giyen Wissa ismi gündemde. Kongolu forvet, hem hızlı hem de aslında Mourinho'nun istediği oyun anlayışına uygun bir isim. Diğer taraftan tabii bu oyuncunun Brentford'da 2026'ya kadar sözleşmesi var.
Bu sezon 16 gole ulaşmış ama tabii bu oyuncuyu transfer etmek için çok da iyi, yüksek bir bonservis bedeli ödemesi gerekiyor Fenerbahçe'nin. Ama Fenerbahçe yeni sezonda güçlü bir kadro oluşturmak adına şartları zorlayacak. Diğer isimler ise Juventus'ta forma giyen Vlahovic ve El Hilal'da forma giyen Mitrovic. Fenerbahçe bu 3 aslında forvet transfer listesinde ilk liste başlarında ilk 3 isim yer alıyor. Yani Vlahovic, <clears throat> Mitrovic ve Wissa isimleri Fenerbahçe'nin gündemindeki forvet oyuncuları.
Peki Osimhen?
Osimhen, Fenerbahçe bir ilgisi vardı. Hatta şöyle söyleyeyim, yani bazı yöneticiler de Osimhen için devreye girelim şeklinde Sayın Başkan Ali Koç'a söylemlerde bulunduğunu biliyoruz. Hatta şöyle söyleyeyim, o bonservisi ödemeye de Fenerbahçe'de aslında kulübünün istediği bonservisi ödemeye de hazır bir şekilde, yani belli bir seviyeye kadar çıkabilecek düzeye çıkabileceğini söyleyen yöneticiler de vardı. Ama şunu belirtelim, Osimhen'in bir kere Galatasaray'da belli bir uyum yakaladı ve Galatasaray'da da gerçekten oruna yani Galatasaray'ı sahiplendiğini görüyoruz. O yüzden hani ben Osimhen transferinin Fenerbahçe açısından olmayacağını net bir şekilde söyleyebilirim.
Peki Amrabat. Amrabat en son Sivasspor maçında forma giyemedi. Kayserispor maçında ilk 11'de bekliyor musun? Yoksa hoca artık bu oturttuğu kadroyla ilk 11'le devam eder mi?
7 maçta içerisinde çok fazla bir kadroyu değiştireceğini ben çok düşünmüyorum. Yani 1-2 değişiklik mutlaka olacaktır. Yani bu değişiklikler zaman zaman orta sahada, zaman zaman forvette olacaktır. Forvet hattında yani değişiklikler yapacaktır. Amrabat'ta teknik direktör Jose Mourinho'nun çok güvendiği isimlerden bir tanesi. Her ne kadar eleştirirse de ondan çok fazla vazgeçmiyor. Çok sakatlığı olmadığı sürece ona genellikle o ilk 11'de forma veriyor. Rakibe göre bazen maç içerisindeki sisteme göre Amrabat yedekte oturabilir, 11'de çıkabilir. Kayserispor maçında ben sahada olmasını bekliyorum. Hatta Kayserispor maçında ilk 11'de görebiliriz Amrabat'ı.
Peki Saint-Maximin konusu herhalde Fenerbahçe'nin bu sene en fazla tartışılan isimlerinden birisi oldu. İyi oynadığı dönemler oldu, kötü oynadığı dönemler oldu. Napoli'ye gidecekti, son anda transfer gerçekleşemedi. Bu son 2-3 maçta da sürekli sahada görüyoruz kendisini. Bence iyi de performans sergiliyor. Gelecek sezonun planlamasında Saint-Maximin düşünülüyor mu?
Yani aldığım son bilgi Sam Hoca, Mourinho, Saint-Maximin'in kalmasını istediği yönünde.
İstiyor mu?
Evet, yani Mourinho Saint-Maximin'in kalmasını istemiş. Tabii burada Saint-Maximin'de dörtlüye dönüldükten sonra, dörtlü savunmaya dönüldükten sonra aslında orada da tam dörtlü de değil yani. Fenerbahçe dörtlü savunma oynuyor ama maç içerisinde zaman zaman üçlü oynuyor. Özellikle top Fenerbahçe'deyken üçlü gibi oyun kuruyor ve hücumda da 3-2-5 gibi bir dizilişte yer alıyor. Hücumda. Ancak top rakibe geçtiğinde ise dörtlü olarak savunuyor. Yani ve bu oyun sistemine döndükten sonra da teknik direktör Jose Mourinho Saint-Maximin'e görev vermeye başladı. Saint-Maximin de oynadığı son iki maçta da etkili bir performans ortaya koydu. Aldığımız bilgiler teknik direktör Jose Mourinho'nun Saint-Maximin'i yeni sezonda da takımda görmek istediği yönünde. Aslında bugün Mourinho zaman zaman hani aralarında sorun yaşandı. Saint-Maximin işte sosyal medya hesabından mesaj verdi. Mourinho ona cevap verdi. Hatta Kamera önünde ona biraz daha hani işte şov yapmasın, işte kilolu yapmasın, Photoshop yapmasın diye sert söylemlerde de bulundu.
Evet. Photoshop yapmasın.
Şimdi insanlar tabii biraz önce bunu yadırgadı ama bugün mesela Mourinho'nun ben BBC'ye Şampiyonlar Ligi nasıl kazanılır diye bir belgeseli var BBC. Oraya bir açıklama yapmış ve daha önce aynısını resmen Eto'ya uygulamış.
Öyle mi?
Aynı taktiği. Eto'ya sen bu maçta oynamayacaksın diyor Chelsea maçından önce. Ondan sonra seni diyor yeterli görmüyorum diyor. Ondan sonra Eto'o bir hafta boyunca bunu Eto'ya işliyor. Ondan sonra Eto'ya hatta şunu söylüyor. Diyor ki hocaya gidiyor, Eto konuşuyor, yalvarıyor. Ben bu maçta oynamak istiyorum diyor. Hayır diyor, yeterli değilsin diyor. Seni bu maçta oynatmayacağım diyor. Ve bir hafta bunu irdeliyor yani Eto'ya sürekli bunu biraz daha şey yapıp ondan sonra o maçta şans veriyor ve o maçı kazanılmasında Eto çok önemli bir rol oynuyor. Aslında bize ters psikoloji uygulamış.
Ters psikoloji uyguluyor.
Ya bunu diyor başka bir futbolcu olsa bunu uygulamazdım diyor ama yani biraz sanki Saint-Maximin o belgeseli izledikten sonra Saint-Maximin'e de yani aynı hareketi, aynı şeyi yaptığını gördük. Yani Saint-Maximin düşün. Biraz şimdi herkes ne dedi? Ya biz de aynısını söyledik. Hocayla bu tartışmaya girdikten sonra Saint-Maximin bir daha oynatmaz.
Tabii.
Ondan sonra ona bir daha şans vermez. İşte sosyal medyada birbirlerine hoca televizyondan o sosyal medyadan tepki gösterdi. Ama noktada Saint-Maximin çıktı. Şimdi son iki maçta şans verdi ve gerçekten de iyi performans ortaya koydu ve giderek de performansını da artıran bir Saint-Maximin var. Şimdi bakıyoruz aslında hoca biraz burada oyuncuların biraz damarına basarak amiyane tabirle onları biraz daha fazla motive ettiğini görüyoruz.
Evet.
Son maçta da aslında tebrik etti onu. Dedi ki tamam 60-65 dakika oynayabilecek düzeyde ama her maç dedi daha üzerine koyuyor ve ona ihtiyacımız olacak dedi. Saint-Maximin de hocayla aramızda hiçbir sorun yok ifade kullanarak aslında aradaki buzların tamamen eridiğini gösterdi.
Peki Fenerbahçe'den kiralık olarak giden oyuncuların performansları nasıl? Fenerbahçe'ye bir gelir sağlayabilirler mi sence?
Pek umudum yok, onu söyleyeyim.
Neden?
Çünkü Cengiz Ünder Amerika'ya gitti. Sadece şu anda bir gol bir asistlik bir performansı var. Çok fazla orada beklenti, yani biraz orada da aynı vasat performansını Cengiz sürdürüyor ki
Bence Cengiz Ünder'in futbolla bir alakası kalmamış da.
25 <laughs> öyle olabilir. 25 milyon dolar gibi bir satın alma opsiyonu var. Ama ben o satın alma opsiyonunun kullanacağını düşünmüyorum Los Angeles FC'nin. Kullanırsa Fenerbahçe adına çok büyük bir kazanç olur. Umarım kullanır ama şu anki durumda pek kullanacak gibi gözükmüyor. Diğer bir taraftan Zajc, Miha Zajc, o da şu anda kiraladığı takımda, kiralanan takımda forma şansı bulamıyor. Hatta ilk 11 oynamakta dahi zorlanıyor. Şimdi oyuncunun sözleşmesi devam ediyor. Yeniden Fenerbahçe'ye gelecek. Büyük ihtimalle ya yeniden Fenerbahçe sözleşme ya kiralayacak oyuncuyu ya da oyuncunun sözleşmesini feshedecek. Diğer taraftan Lincoln'e bakıyoruz. Lincoln'de
Ki Lincoln kalsın diye çok baskı vardı devre arasında.
çok şey yaptı ama Hull City'ye gitti. Devre arasında Hull City'ye transfer oldu. Hull City ile devam eder mi? Yani oyuncunun sözleşmesi, bir yıllık sözleşmesi daha var. Ben Fenerbahçe'nin sezon sonunda Lincoln'de karşı olarak o yoldan ayırmasını bekliyorum. Ya da başka artık oyuncuya bonservisini verip başka bir takıma gitmesi istenecek. Mimovic çok önemli transferdi Fenerbahçe'nin. Devre arasında transfer edildi. Zenit'e gitti. O da Zenit'te yine fazla dediğim gibi forma şansı bulamıyor.
Aslında beklentisi çok yüksek bir oyuncu Mimovic.
Abi yok, oyuncu aslında şöyle söyleyeyim. Gelecek sezon başında Fenerbahçe'ye dönecek oyuncu. Yani oyuncuyu Fenerbahçe kadroda düşünüyor, kadro planlamasında düşünüyor. Sırbistan milli takımının da kadrosunda yer alan bir isim. Dolayısıyla Mimovic Fenerbahçe'nin kadro planlamasında yer alıyor. Ama orada Zenit'te fazla forma şansı bulamadığını söyleyebiliriz. Karagümrük'te aslında genç bir oyuncusu var Fenerbahçe'nin, Yiğit stoper'de. Onun mesela iyi bir performans ortaya koyduğunu söyleyebiliriz. Karagümrük'te sürekli 11 şansı bulabiliyor. Aslında bu genç stoper adayları Fenerbahçe adına, gelecek adına önemli bir yatırım olacak. Yine Ömer Fayet, o da iyi bir performa, o da fazla forma şansı buluyor. Hatta Ömer Fayet'i de isteyen kulüpler var. Fenerbahçe'de eğer iyi bir teklif gelirse bu teklifleri değerlendirebilir. Kiralıklardan dediğim gibi çok fazla bir gelir beklemeyecek gibi olmayacak gibi gözüküyor.
İnşallah Los Angeles FC bir çılgınlık yapıp Cengiz'in bonservisini alır.
Aslında <laughs> umarım burada aslında kiralık gönderdi. Yani Fenerbahçe'nin sözleşme imzalayıp kiralık gönderdiği Emre Mor. Bir tek hani kiralıklar arasında biraz performansı üst düzeye çıkan, üst performans olarak ön plana çıkan isim Emre Mor.
Evet.
Eyüpspor'da oynuyor. Performans ortaya gösteriyor ama orada da zaten sezon sonu herhalde sözleşmesi bitiyor Emre Mor'un.
Abi valla Cengiz Ünder meselesinde bir insan kendisine niye böyle bir ihanet eder bilemiyorum. Yani bu kadar yetenekli, kendini kanıtlamış, zamanda milli takımın vazgeçilmez oyuncularından, Roma'da büyük işler yapmış bir oyuncu. Yani nasıl bu seviyeye gelebiliyor? Ki yani Cengiz Ünder'e baktığında daha yaşı da genç diyebileceğimiz oyunculardan birisi.
Ya Cengiz Ünder çok büyük beklentilerle transfer oldu.
Yani ben anlamıyorum yani neden bir insan kendine bunu yapar yani.
Şöyle söyleyeyim, çok büyük beklentilerle transfer edildi Fenerbahçe.
E tabii.
15 milyon euro bonservis bedeli ödedi Fenerbahçe.
Yazık yani, üzülüyorum açıkçası.
Bak şimdi bu rakam 15 milyon euro dediğin rakam, Fenerbahçe biliyorsun kulüp hissesini gelir elde etmek için 4.8 hisseyi sattı. Oradan yaklaşık 13 milyon euro gelir etti. Aradaki farkın yani bu kadar ödenen Cengiz'in bonservisi için, kadroya katmak için katlanılan bedel, bunu aslında kıyaslamak için söyledim.
Evet.
15 milyon euro ve kulüp tarihinin bir yerli futbolcu ödediği en yüksek rakam.
Evet.
Normal futbolcular ödediği rakamlar arasında da ilk sıralarda yer alıyor Cengiz. Ama bu beklentileri karşılayamadı ne yazık ki. Burada da aslında biraz Cengiz'in öz eleştiri yapması lazım. Çünkü Cengiz gerçekten çok kaliteli bir oyuncu ve tamamen futbola odaklandığı zaman, sahaya odaklandığı zaman neler yapabileceğini hepimiz görüyoruz. Cengiz halen üst düzey futbol oynayabilecek düzeyde ama önce tamamen sahaya odaklanması lazım.
Tabii kafasını değiştirmesi lazım.
Tamamen futbola odaklanması lazım. Eğer Fenerbahçe'ye dönecekse de, ki ben hani eğer Mourinho ile devam edeceğini düşünüyorum yeni sezonda da şampiyon olunmasa dahi, Mourinho'nun oyun planında Cengiz Ünder'i düşünmeyeceğini söyleyebilirim.
Hı hı. Hı hı.
Eğer çok büyük bir aksi sezon başı kampında müthiş bir performans gösterir, hocanın gözüne girer.
Peki. Sergilemezsen.
Ama şu aşamada Cengiz bu böyle devam ederse Fenerbahçe'de yine tabii sözleşmesi devam ettiği için devam edecektir.
Hı hı.
Çok da yüksek yıllık ücret alıyor. Yine başka bir takıma kiralık olarak gidebilir.
Peki son soru, Kayseri maçı nasıl bir maç bekliyorsun?
Fenerbahçe açısından ben kolay bir maç bekliyorum. Yani ilk kez böyle söylüyorum.
Hı hı.
Çünkü Kayserispor'da 5 oyuncu kart cezası nedeniyle forma giyemeyecek ki hem hücum hattında hem orta sahada çok ciddi eksikleri var.
Evet.
Kırmızı kart gören oyuncuları vardı ve sarı kart sınırındaki oyuncular da kart görünce Kasımpaşa maçında Fenerbahçe'de Önemli eksiklerle sahaya çıkacak. Sakat oyuncuları da var. Toplamda herhalde 9 eksik oyuncuyla çıkacaklar. Hatta teknik direktörleri 12 futbolcumuz var dedi. Fazla hani 12 futbolcu da olduğu için onun haricinde hani yedekten oyuna dahil edebileceği bir oyuncu da çok fazla yok Kayserispor'un. Ama bu rehavete kapılmaması lazım Fenerbahçe'nin. Çıkıp en iyi mücadelesini sergileyip kazanmak zorunda. Çünkü niye? Artık 7 maç kaldı ve 7 maçı da kazanıp Fenerbahçe kalan haftalarda rakibinin puan kaybetmesini bekleyecek. Baktığımızda Samandıra'da da aslında şampiyonluğa olan inanç ve inanç var. Çünkü hem teknik heyet olsun hem futbolcular olsun 7 maçı kazanmalar halinde şampiyonluğa ulaşacaklarına inanıyor. Ama bunun için işte tüm maçları maç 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 düşünüp tüm maçlarını kazanması gerekiyor. Kayserispor maçı da bunlardan bir tanesi. Ben Fenerbahçe adına kolay maç olacağını düşünüyorum. Ama diğer taraftan da teknik direktör Jose Mourinho da oyuncularıyla yaptığı toplantıda kesinlikle rehavete kapılmamaları gerektiğini vurguluyor. Sonuçta 11 kişinin sahaya çıkacağını belirtiyor ve ne olursa olsun sahaya çıkıp kazanmaları gerektiğini vurguluyor.
Peki, ağzına sağlık abi. Bir sonraki muhabirde görüşmek üzere.